Sorulmuştu, cevaplamıştım ama merakınızı gidermek açısından ben gene söyleyeyim. Bizim memleketimiz olan Rize'de aslen Kafkas asıllı olduğumu söylemiştim. doksan üç harbinden sonra gelmişiz. Bizim memleketimiz Rize'de zaten on tane insanın dört tanesinin göbek adı Reis'tir Allah aşkına. Yani bu orada çok sık kullanılan bir deyimdir. Bir de bizim zamanımızda demeyeyim eski zamanlarda halen daha da geçerli olduğunu zannediyorum. Sevilen bir insan öldüğü zaman ilk doğan çocuğa o ailenin içinde o insanın hatırlanması için Reis adı kullanılır. Bana emniyette de bunu sorduklarında dedim ki ya yetmiş beş yaşında annem bana reis diyor. Bana eğer reis diyeni sorgulayacaksanız annemi de mi sorgulayacaksınız dedim. O da reis diyor ya bu isim yani bizim memleketimizden tanıyan akrabaların veya genelde insanların kullandığı isim bu. Yani ben herhangi bir şeyin reisi değilim. Belediye reisi değilim, mahkeme reisi değilim, çete reisi değilim. Ben reis o manada değilim. Bu benim ismim.
Aile reisi olarak.
Teşekkür ederim. Onur duyarım.
Aile.
Aile reisi olabilmek.
Sedat Bey, e, şimdi e, çek senet olayından söz edince
Buyurun.